Madem öyle toplarsın pılını pırtını dönersin dayı memleketine. Kimse seni zincirlemiyor Almanya'da. Havuz başında elimde viski baba o takılıyoruz bak burnumda koka işte elimde cigara, ben anlatamaz mıyım böyle şeyleri? Anlatırım ama
Korkmuyor musunuz engellenmekten, şarkıların engellenmesinden?
yani benim yemediğim engel kalmadı. Ve 10 yıl albüm yapamadım mesela.
Biraz daha...
Benim kuzenimi öldürdüler. Bir anda bum babam öldü. 3 sene sonra peşimden annem öldü. Bum miras kavgası. Rap benim için sadece işte hebele hübele rap değil yani, anlatabiliyor muyum?
Evet.
İçini doldurabilmek.
Kim yapıyor hebele hübele rap'i?
Yani işte fanlarım beni eleştirmiş falan. Öyle bir sorunum yok benim abi. Ya 20 yıldır anlatıyorsun da ne değişti? Değişmesin. Demokrasi zaten bence hiç gelmedi Türkiye'ye. Kendimizi kandırmayalım.
Fuat Bey merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar. Merhaba, hoş bulduk.
Açık konuşalım istiyorum.
Tabii tabii, buyurun.
Şimdi ilk olarak şuradan başlayalım. Türkiye'lilerle ilk rap'i tanıştıran isimlerden birisiniz. Yani ben bir 10-15 sene öncesini düşündüğüm zaman aklıma Ceza geliyor, Sagopa Kajmer geliyor.
Evet.
Bir de siz geliyorsunuz.
Evet.
Doğru mu bu bilgi?
Yani Türkiye'de rap'in böyle infilak etmesi 95 yılında Kartel'le beraber oldu. Ben de aynı zaman diliminde kendi albümlerimi yapıyordum Almanya'da ama biz böyle bir stratejik bir hamle yapamadığımız için öyle gelip burada böyle bir patlayış ben yapamadım ama benim gelişim 99'u buldu. Bir 4 sene rötar yaptı. O arada ben yeni parçalar yaptım falan. O şekilde geldim ama benimle beraber çok daha fazla stiller geldi diyebilirim. İşte o hızlı söylemeler, ondan sonra yavaş söylemelerle beraber işte kelime oyunları, punchline'lar, ondan sonra işte kafiye teknikleri, flow teknikleri, bunları zenginleştirdim ben diyebilirim.
Siz Ceza ile birlikte başladınız aslında değil mi?
Ya birlikte başlamadık.
Öyle mi oldu?
Onlar resen burada başlamışlardı zaten. Biz 99'da tanıştık. Ondan sonra 99'dan sonra da öyle 2004'e kadar işte beraber şarkılar yaptık. Avrupa turları, ondan sonra Anadolu turlarına çıktık. Ondan sonra işte 2005'ten sonra herkes bir kendi yoluna gitti.
Sizin raple tanışmanız nasıl oldu?
1988 yılında Şile'deydim. 84 yılında ailemle beraber temelli dönmüştük. Orada ortaokul, lise derken okuyordum ben. 88 yılında Münih'ten Kubilay Tunçay diye bir arkadaşım geldi benim. Memleketlim. O getirdi bu hip hop akımını beraberinde. Yanında plaklar, kasetler, işte bol pantolonlar, zincirler. Ondan sonra Kangol şapkalar. Çok iyi de dans ediyor o zaman. Böyle bana bir dinletti. Bum, uçtu kafam benim yani. Beni ateşi çok etkiledi. Şey merakı mesela, ya bu adamlar hiç söylediklerini bir daha tekrarlamıyorlar. Ne kadar çok söz yazmışlar, ne diyorlar merakı. Ayrıca o enerji beni tanışmam hip hop'la 88 yılıydı. 88'in sonu gibi.
Sonra nasıl ben rap yapmaya karar vereceğim diye başladınız hayatınıza?
89 yılında annemi kaybettim. Babamı kaybettikten 3 sene sonra. O zaman Şile'de yaşıyorum.
Başınız sağ olsun.
Ondan sonra Almanya'ya geri dönmem icap etti benim. Ablalarım yaşıyordu Almanya'da. Bana davetiye gönderdiler. Dediler gel sen Almanya'ya. Ondan sonra burada daha çok alternatif olur diye. 89'un sonu duvar yıkıldıktan sonra, Berlin duvarı yıkıldıktan bir ay sonra Berlin'e geri döndüm ben Türkiye'den. Orada tabii inanılmaz bir ortamın içine düşüyorsun. Konserlere çok önemli sanatçılar geliyor dinlediğin. Ondan sonra işte bir CD ya da kaset almaya gidiyorsun. Reyon inanılmaz geniş bir reyonla karşılaşıyorsun. Yani ucu bucağı olmayan o hip hop işte plakları, kasetleri. Ondan sonra Berlin'in grafiti kültürü, hip hop kültürü de çok güçlü olduğu için öyle bir ortamın içine düşmüş olmam, Berlin'de karar verdim ben rap yapmaya. Hani kendimi ifade etme isteği doğdu. Ben önce şey yapıyordum, resim yapıyordum daha çok. Grafiti mafiti onlarla uğraşıyordum. İşte Black Book'um vardı bilmem ne, şunu şöyle yapayım böyle yapayım. Sonra beni tatmin etmedi o. Sonra şey geldi işte o, ulan ben de bir şeyler söylemek istiyorum. Ne yapabilirim? İşte naçizane 91-92 yılı gibi İngilizce rapler yazmaya başladım öyle. Ondan sonra 94-95 yılı geldiğinde işte abilerimizle ablalarımızla konuşuyoruz. Şey dediler, ya bizim dilimiz değil İngilizce. Bizim bunu kendi dilimizde yapmamız gerekiyor arkadaşlar dediler. Ya öyle mi falan oldum. O da bir kafamda böyle bir kapı açtı benim. Sonra ilk şarkımı yazdım 94 gibi, 94'ün sonu gibi. Ve baktım oluyor. Hani bir de çok bakir bir şey. Hani kimse el atmamış, böyle balta girmemiş bir ormanın içindesin. Ne desen çok acayip hani yepyeni bir yerdesin. No man's land yani. Hani geldim oradan açıldım. Sonra devlet destekli böyle gençlik evleri vardı. Gençlik evlerinde sana işte bir oda vermişler. O odanın içinde ekipman var işte. Müziğini yapabiliyorsun, kayıt yapabiliyorsun. Ondan sonra müziğini mixlemeyi öğreniyorsun. O şekilde workshoplar. Orada ilk demolarımızı kaydetmeye başladık. Demolarımızı kaydedip işte bir kaset yaptık kendimiz. İşte gittik oraya buraya dağıttık. Ufak tefek konserler oluyordu. 92'den sonra zaten hep konserlerde open mic'lara çıkıyorduk. Biz konser bittikten sonra sahnede işte açık mikrofon var diyorlar. Çıkıyorsun sahnede bir şeyler yapıyorsun. Öyle öyle tanınmaya başladık. Kasetimizi de işte dağıtmaya başladık. Sonra o şekilde gelişti. Benim kafamda çok acayip kapılar açıldı. Bir yazmaya başladım. Oluyormuş diye görünce hani ilham almadığın yerde gerçekten hani yok, sınırsız her yerden ilham alabilirsin gibi düşün yani.
Şununla bir alakası var mı? Diyelim ki benim gördüğüm en azından rapçiler arasında çok fazla Avrupa'da yaşayan göçmen var. Acaba orada azınlık olmanın bir etkisi olabilir mi rap'e yönelmede?
Açıkçası yani ben sadece kendi açımdan, kendi adıma konuşabilirim bu konuda. Benim adaptasyon problemim olmadı. Elbette ben de ön yargılarla karşılaştırdım ama ben işte burada bizi ezdiler, işte bize kötü davrandılar falan, Almanya işte acı vatan falan, öyle bir kafa yok yani. Madem öyle toplarsın pılını pırtını dönersin dayı memleketine. Kimse seni zincirlemiyor Almanya'da. Almanya gibi bir yerde yaşıyorsan da orada da şikayet ediyorsan ayıptır artık yani. Çok utanç verici bir şey bu. Elbette Almanya'da ırkçılar var. Elbette ırkçı saldırısına maruz kalmış insanlarımız var falan ama bunlar çok ufak kümeler yani böyle. Hani genelleyebileceğim bir şey değil. Gayet de rahatını buldu bizim insanımız. Gayet de rahat orada, keyfi yerinde. Gelmiyorlardı orada. Nesillerce artık insanlar yetiştiler. Ondan sonra orada adapte oldular. İşte üniversitelere de gidiyorlar, işte kurdular. Hani benim öyle bir problemim olmadı abi. Benim dünya genelinde bir adaletsizlik, bir çarpıklık var.
O daha çok beni yönlendirdi yazmaya.
Kendinizi ifade etmek derken onu mu kastediyordunuz?
Tabii tabii. Yani annemi ve babamı kaybetmiş olmam genç yaşta bende çok büyük dehlizler açtı kalbimde. Bayağı bir travmalara maruz kaldım ben 13-16 yaşındayken. Ve dedim ki ben dedim hani pes etmek istemiyorum, ben yenilmek istemiyorum dedim. Ne bu travmaya, ne bu acıya, ne bu kötülüklere boyun eğmek istemiyorum. Ben başkalarıyla bir payda bulabilmek, başkalarını da pozitif bir şekilde etkileyebilmek için bir şey yapmak istiyorum dedim ve rap oldu o. Zamanla kristalize oldu tabii. En başında şeydi, benim heyecanım vardı, işte rap yapacağım, ben de iyi bir şey yapmak istiyorum, iyi bir MC olmak istiyorum gibi kafa vardı ama yaptıkça işte kafanın içindeki düşünceler de, senin felsefen de, bakış açın da gelişiyor, kristalize oluyor bu şekilde. Ama Almanya'da ben ecnebiyim, ezildim, işte bu yüzden rap'e başladım falan, öyle değildi. Ben gerçekten rap müziği ve hip hop kültürünü çok sevdiğim için başladım buna.
Sizin şarkılarınız aynı zamanda çok politik şarkılar.
Olanları var aralarında.
Olanları var. En azından ön plana çıkanlar arasında da politik olanlar var.
Tabii.
Politikaya bu ilginiz nereden geliyor?
Ya ben 11 yaşındaydım. Babam bana Aziz Nesin'in bir kitabını getirdi. Memleketin birinde slash Hoptirinam diye bir kitap. Ondan sonra bak dedi işte bu dedi Aziz Nesin, ondan sonra çok acayip bir adamdır. Sen bunu bir okusana dedi bana. Ondan sonra okudum. Çok acayip kapı açıldı kafamda. Bir şeyle ilgilenmeye başladım. Siyaset neden böyle? Niye bu yani? Niye bu şekilde? Niye birileri güç zehirlenmesi yaşıyor? Niye birileri hep birilerinin sırtından, cesetlerin üstünden geçip rant yapıp işte kontrol bilmem ne? Bunların kapıları açıldı kafamda. Bu siyasetle ve dünya gündemiyle çok ilgili bir çocuktum ben. Ben okula gitmeden önce babam bana okumayı yazmayı öğretti. Sabahları ben pazar günleri, cumartesi günleri gider Almanya'da Hürriyet gazetesini alırdım. Eve gelir babama okurdum onları. Babam bana okuttururdu. O yüzden oradan da bir sürü şey öğreniyorsun. Bakıyorsun. Yok işte 5 yaşındaydım. Babam önüme kocaman bir atlas koydu benim. Dedi bak bakalım hangi şehirler, hangi ülkelerin baş şehirleri, senden 20 tane öğrenmek istiyorum diye. Bu şekilde teşvik etti babam beni. Böyle bir sağlıklı bir merakım olmasına. Dünyaya karşı bir ilgim olsun. Bu gezegenin üstünde neler oluyor? Yani hayat yanımdan geçip geçsin istemedim ben hiç. İlgili bir insanım. Doğaya da ilgiliyim, gezegene de, kainata da, genel kültüre de, politikaya da, siyasete de. Yani eğer ben böyle de bir şey yapıyorsam, müzik de bu kadar güçlüyse, zihnin merkezine giden psikolojik bir savaş gereciyle ben eğer burada yani cambazlık yapıyorsam benim boş sözlerle vakit geçirecek vicdanım yok abi yani. Benim bir şeyler anlatmam gerekiyor. Benim kendime karşı bir sorumluluğum var. Geçtim ben insanlığı. Yani ben kendim arkasında durabileceğim bir şey yapamıyorsam eğer ben zaten yapmam onu. Hem bu sevgi bağlılığı hem bu sorumluluk bilinci beni bu şekilde politik ve siyasi şeyler yapmaya itti.
Ve ben çok memnunum bundan yani. Hani başkaları konuşmayabilir ya da ya 20 yıldır anlatıyorsun da ne değişti? Değişmesin. Önemli olan benim nasıl değiştiğim, benim nasıl bir bakış açısına sahip olduğum, benden etkilenen insanların benden ne sebeple etkilendiği. Bunlar benim için kıstaslar. Ben çıkıp ben de anlatırım işte havuz başında elimde viski baba takılıyoruz bak burnumda koka işte elimde cigara, ben anlatamaz mıyım böyle şeyleri? Anlatırım ama ne ki bunlar yani, niye anlatıyorsun?
Eleştiriyorsunuz onları değil mi?
Yani eleştirdiğim noktalar da var elbette. Dediğim gibi ben böyle ben boş bir adam değilim abi. Ben akıllı olmayı seven bir adamım, kendimi yetiştirebilmiş bir adamım ben. O yüzden bu şekilde şarkılar yapıyorum çünkü bir sorumluluk hissediyorum. O söylemeyecek, bu söylemeyecek, o da söylemeyecek. E kim söyleyecek? Yani ileride kendimle yatakta ölürken böyle hesaplaşacağım zaman evet lan sen iyi bir şeyler yaptın, sen akıllı bir şeyler yaptın diyebilmek istiyorum ben yani. Hani o son nefesimi verirken lan keşke demek istemiyorum. O yüzden ben bu şekilde kanalize oldum. 90'ların ilk yarısından beri düşün rap yazıyorum. Hep böyle işte duyarlı şeyler, politika şeyler, elbette bir şey değişmedi. Her şey daha da kötüye gitti ama bu beni hiçbir zaman demotive etmedi. Çünkü biliyorum benim gibi aydınlığa susamış, o güzel günlere susamış milyonlarca, milyarlarca insan var bu gezegende. Ve bir yerlerde işte bir payda yakalamamız, bir yerlerde buluşmamız, ondan sonra evet abi bak haklı bu adam dedirtebildim ben yani.
Peki diyelim ki şarkıcılarda ya da diyelim ki sanatçılarda böyle bir endişe olabiliyor. Korkmuyor musunuz engellenmekten, şarkıların engellenmesinden? Çünkü şu anda çok kutuplaşmış bir Türkiye'de yaşıyoruz.
Yani ben zaten yaptığım iş dolayısıyla yani benim yemediğim engel kalmadı. 2013'te Gezi'yi hepimiz hatırlıyoruz. Akşam haberlerine bana o damacanadan gaz maskesini verdiler.
Evet.
Çünkü selebritilerin hiçbiri <laughs> şey yapmamış, gözüne kestirememiş o olayı. Ben tanıttım mesela o gaz maskesini, ben yapmış gibi. Bütün dünyada haber oldum böyle o <laughs> gaz maskesini ben yapmış gibi. Ondan sonra ne kadar iş varsa direkten döndü abi.
<laughs>
Önce geliyorlar, sonra aklına bir araştırma yapıyorlar. Ya işte biz hükümete daha yakınız da işte kusura bakmayın sizinle çalışamayız oluyorlar. Ben böyle engelleri aşıp da geldim yani. Hani o beni korkutmuyor abi. Ben öyle de olsa böyle de olsa ekmeğimi taştan da çıkarırım. Gene de kimseye muhtaç olmam, köprü altına düşmem bu yaştan sonra. Yani beni güçlendirdi hep bunlar. Elbette bir vites aşağı atıyorsun, diyorsun ki ya şimdi ne yapacağız şimdi oluyorsun hani.
Bu neden vitesi aşağı atıyorsunuz? Biraz daha...
Ve 10 yıl albüm yapamadım mesela.
Ha, evet, onu sordum.
2009'da bir albüm çıkardım. 2019'a kadar ulan tam yapıyorsun, niyetleniyorsun, Gezi patlıyor. Tam yapıyorsun, tak benim kuzenimi öldürdüler. Batuhan Ergin'i.
Hmm.
15 Temmuz gecesi 2. köprüde sırtından vuruldu 21 yaşında.
Aa.
Askerden geldi, Komando Tugayı'ndan. Van 1. Komando Tugayı'nda askerliğini yap, tezkereni al gel. O akşam da ben memleketimi kurtaracağım diye sen ikinci köprüye çık abi. Oradan tık diye kurşunu sırtına. Orada öldü çocuk. Pazar günü defnettik çocuğu. Yani o kadar acayip şeylere maruz kaldık ki o demokrasi nöbeti, o 25 günlük Vatan Caddesi'ne yakın oturuyorum. Yani nereye gidiyoruz oldum ben yani. Ben ne yapacağım falan oldum. Benim kafamı toparlamam bayağı bir sürdü yani. Sonra en sonunda işte ameliyatımı da oldum, sağlığıma da kavuştum. İdeal kiloma yaklaştım. Ondan sonra kafamın içi açıldı dedim. Ben dedim hey bu 10 senedir ben şarkılar yapıyordum. Ben dedim bunları hemen toparlıyorum. 2018'de bir girdim abi kafa göz.
Hı hı.
Ondan sonra toparladım her şeyi pıt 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 pıt. Ondan sonra 2019'da şükürler olsun iyi ki de 2019'da çıkartmışım. Düşün 2020'ye kalsaydı ne hallere düşecektik yani.
Travmatik bir süreçten geçmişsiniz aslında bu 10 sene boyunca.
Abi yani anamın babamın ölümü beni bu kadar yıpratmadı abi. Ben şey hani ya şimdi bunu söylesem korkarım hapise gireceğim korkusuyla değil. Bu memleket nereye gidiyor oldum ben? Nereye gidiyoruz? Nereye yuvarlanıyoruz? Hani o kadar karanlık şeyler oldu ki memleketimizde ve hala da oluyor. Yani hukuk sisteminin böyle boom diye infilak etmesi 2013'te zaten infilak etti o hukuk mukuk. Hak getire her şey. Ölmedik. Madem ölmedik dedim o zaman daha güçlü olarak çıkacağız dedim bu krizden. O beni çok motive etti diyebilirim.
Peki şimdi son bir şarkınız yayınlandı. Barış Pehlivan ve Barış Terkoğlu'nun Metastaz 2 Cendere kitabından ortaklaşa bir yapım diyebiliriz aslında.
Hı hı. Hı. Aynen. Evet.
Birlikte hazırladınız şarkıyı. Nasıl oldu bu birliktelik? Onlar geldiler, teklif ettiler galiba. Öyle biliyorum. Yani
Bedia Ceylan Güzelce'yi bilir misin? O da bir radyocu, gazeteci bir arkadaşımız, yazar.
Hı hı.
Ondan sonra o aracı oldu. O bizi tanıştırdı. 2020'nin başı gibi daha böyle pandemi patlamamış. İşte Şubat gibi biz Barış Pehlivan kardeşimizle oturduk, buluştuk. Ondan sonra konuştuk, dediler biz böyle bir şey yapmak istiyoruz. Dedim hay hay çok sevinirim. Ben gerçekten hani çok ihya oldum. Çok büyük bir challenge bu bir de. Geliyor sana diyor ki o böyle böyle bir şey, tamam varım dedim hemen ben. Hiç sorun değil.
Hiç çekinmediniz yani.
Hiç çekinmedim. Anlaşmayı yaptık. 11 Mart'ta, 12 Mart'ta Barış Terkoğlu ile Barış Pehlivan alındılar abi. Hapse girdiler.
Aha.
Tık diye aldılar adamları. Ben dedim ah be dedim nasıl yapacağız falan. Neyse pandemi süreci derken <coughs> hep bağlantıdayım ben onların işte Kırmızı Kedi kitap evinden insanlarla bağlantıdayım.
Yayına.
Dedim ne yapıyoruz, ne ediyoruz? İşte önce Barış Terkoğlu çıktı, ardından Barış Pehlivan çıktı. Hemen buluştuk. İşte ben müziği yaptım, bir toplantı yaptık. Oturduk konuştuk. Onların anlattıkları şeyler doğrultusunda ben notlar aldım. Abi bizim değinmek istediğimiz noktalar bunlar, bunlar. Bunlar işte bunlarla ilgili, bunlarla ilgili hep not aldım, not aldım. Sonra onları oturdum kafiyelere bağladım. Bir de şey dediler hani çok uzun bir şarkı istemiyoruz. Zaten insanların o dinleme sabrı falan her şey kısaldı.
Aha.
Şarkılar artık 3 dakikayı geçmiyor dikkat ederseniz. 2.48, 2.50'de falan bitiyor. Öyle bir şarkı çıkardım. Ondan sonra verdim. Dediler video klip çekeceğiz. Hay hay tamam dedim. Video klibi de çektik. O şekilde oldu. Ben çok daha sık buluşmak isterdim ikisiyle de ama o ikisi de çok yoğun çalışan kardeşlerim.
Aha.
Ondan sonra ortaya çok acayip bir şey, bir özet çıkardık yani.
Evet.
O özetlemek gerekiyor bizim rapte. Bir şarkıda. Oturup böyle bir 15 dakikalık şarkı yaptığın zaman işte o zora giriyor işler abi. O yüzden şey yapmak gerekiyor, özetlemek gerekiyor. Çok iyi özetlediğimi düşünüyorum. Benim için her zaman çok büyük şey oluyor bu hani. Almancası Herausforderung, İngilizcesi challenge. Ne abi Türkçesi onun?
Challenge ne demek oluyor?
Meydan okuma.
Meydan okuma.
Ha, bana meydan okuyan bir iş bu.
Aynen öyle.
Bana bu meydan okuyan işlerin üstesinden gelmeyi çok seviyorum. Yani öyle işler yaptım ben bayağı. Kızım Susma diye bir şarkı yaptık Leyla Alaton'la. Ondan önce çocuk istismarı, çocuk gelinlerle ilgili bir şarkı yaptık o şekilde. Bunlar hep bayağı böyle bana meydan okuyan şeyler. Bunların üstesinden gelmeyi çok seviyorum. Aklımı kullanmayı, becerilerimi oraya kanalize etmeyi ve iyi bir iş çıkartmayı çok seviyorum. Hani dinleyenin anında dinlediği zaman anlayacağı, kapıların açılacağı bir şeyler yapmayı gerçekten çok seviyorum. Çağdaş sanatçılarla da öyle bir sürü işler yaptık, çalıştık. Dediğim gibi rap benim için sadece işte höbele hübele rap değil yani, anlatabiliyor muyum?
Evet.
İçini doldurabilmek.
Kim yapıyor hebele hübele rapi örneğin?
Yani işte şimdi bir yeni nesil var abi. O mumble rap yapanlar var. İşte trap yapanlar var. İşte arabasından bahseden, aldığı uyuşturuculardan bahseden, işte yaşadığı o hayattan bahseden, takma kanka falan <laughs> eğleniyoruz biz yapan böyle bir nesil var. Eyvallah. Buyurun. Böyle yapmak istiyorsanız siz böyle yapın. Benim yolum o değil abi. Ben hip hop kültürünün bir çocuğuyum. Hip hop kültürü Bronx'ta, Brooklyn'de çıktığında ilk çete savaşları var. Gençler birbirlerini vuruyorlar abi. İşte sen benim mahalleme geldin, vuruyorum seni. Sen benim mahallemde işte torba tuttun, tak öldürüyorum seni. Sonra adamın biri çıkıyor diyor ki arkadaşlar birbirinizle yarışacaksanız gelin birbirinize karşı dans edin, birbirinize karşı rap yapın ya da güzel grafitiler yapın birbirinize karşı. İşte birbirinize karşı DJ'lik yapın falan diye böyle bir kreatif bir şey sokuyor ortaya. Oradan bir sürü insanın hayatını kurtarıyor bu kültür. Bir sürü insan rapçi olmaya karar veriyor. Diyor ki ben niye diyor uyuşturucu satayım ya diyor. Niye ben kadın pazarlayayım? Niye silah pazarlayayım? Gideyim efendi gibi elle tutulur bir şey yapayım ki statümü o şekilde getonun dışına çıkabilmek için öyle bir yol bulayım diye düşünüyor.
Memnun musunuz geldiği aşamada rap'in şu anki aşamasından? Yani eskiden 3-5 isim sayılıyordu. Şu anda bir sürü rapçi sayılabilir.
Elbette, elbette memnunum. Ben tekelciliğe karşıyım abi. Bu ülkede hala bakıyorsun işte Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, hadi bir de Trabzonspor'u saydın. Bundan ibaret futbol yani. Bu çok üzücü. Ben böyle kargadan başka kuş tanımam kafasında bir adam değilim. Kimsenin gölgesinden, ışığından da korkan ezik biri de değilim. Ben gayet kendime güvenen bir adamım. Kendimi var etmeyi de bilirim. Yaptığım işi de iyi yaptığımı düşünüyorum. Ne kadar çok insan çıkar, ne kadar çok insan etkilenirse doğru dürüst bir şeyler yapanlar öyle öyle yavaş yavaş belli olur.
Şu anda örneğin çok fazla bir ilgi var rap'e karşı. Özellikle Türkiye'deki gençler üzerinde özellikle ciddi bir ilgi var. Bu ilginin sebebi ne sizce?
Pop müziğin iflas etmesi, tamamen iflas etmesi, içini hiç dolduramaması.
Ayrıca millenyal kuşakla karşı karşıyayız şu anda. O Z kuşağını da geçtim. Ben X kuşağıyım. 65 ile 85 arasında doğanlardayım. Ama millenyal kuşak diye bir şey var abi. Çok acayip kafaları. Yani onlar doğduğunda PlayStation vardı, çok ileri derecede CGI vardı. Bilgisayar grafikleri çok acayip bir ortamın içine doğdular. Onları da öyle boom bap'le, ondan sonra öyle işte kuru raplerle falan tatmin edemiyorsun abi. Adam başka bir tatmin olayında, bir level'ında orada. Çok acayip bir yerde. O yüzden o şekilde parti yapmayı, hayatın tadını çıkarmak olduğunu zannediyorlar diye düşünüyorum. Bu şekilde yürümenin ya da bu şekilde yaşamanın. Bilemem yani, böyle izliyorum, izliyorum.
Ama sizi de takip edenler var.
Tabii.
Özellikle.
Tabii. Ve ben kendimi bozmayacağım ama. Yani o benim için çok önemli. Bir çizgi, istikrar harbi diye şarkı yaptım mesela. O istikrarlı kalmak çok zor dayı. Kendine sadık olmak, kültüre sadık kalmak, o vefa borcunu unutmamak, onu ensende hissetmek. Bunlar çok zor şeyler. Şey de mesela çok etkiledi beni. Abi 11 yaşında ben 11,5 yaşında temel dönüyorum Almanya'dan ailemle beraber. Şile'ye temel dönüyoruz. Memleketimiz, evimiz var. 3 katlı. Ayıptır söylemesi 620-24 metrekare arsasıyla beraber, bahçesiyle beraber. 3 katlı bir ev düşün, 11 odalı. Bahçesinde bir bot, bir araba.
Maşallah. <laughs>
Yani yok, biz zengin değildik ama Almanya'dan işte o git gel o evi tamir et. Ondan sonra babam ufak bir tekne al. İşte arabamızda Mitsubishi Lancer'dı baba. Mercedes'imiz de yoktu yani. Hani şey yapmak istemiyorum, hava atar gibi olmasın. <laughs> Ama yani bir insanın isteyeceği her şeye sahip bir çocuktum ben 11 yaşında. Evden çıkıyordum, elimi yüzümü yıkamaya denize yürüyordum ben. 75-80 metre yürüyünce sahile geliyordum ben. Çok güzeldi hayatım ve hepsi koparıldı hayatımdan. Bir anda bum, babam öldü. 3 sene sonra peşimden annem öldü. Bum, miras kavgası. Bum, baba ocağın elinden alındı. O miras kavgasının Ali Cengiz oyunlarıyla. Baktım dedim ya dedim. Hani ben ne yapmak istiyorum, onu önce bir onu bir öğrenmem, onu bir bilmem lazım. Ben nasıl bir yoldan gideceğim dedim. Ve kendime yemin ettim. Annemi babamı utandırmayacağım. Bilmiyorum çünkü neredeler. Öldükten sonra varlar mı, yaşıyorlar mı, ne yapıyorlar, hissediyorlar mı beni, izliyorlar mı bilmiyorum ama ben onların hatırasına ihanet etmeyeceğim. Kötü bir insan olmayacağım. Efendi gibi bir yol çizeceğim kendime ve o yoldan ilerleyeceğim dedim. Ve bunun istikrar savaşıyla geldim buraya. Ben manevi açıdan kendimden çok memnunum. Elbette maddi açıdan hala daha iyi olabilir dediğim şeyler var yani. Hadi şu da olsa bu da olsa ama olunca ne oluyor? Ne kadar malın, ne kadar paran çoksa o kadar derdin büyük.
Birkaç tane tartışmalı konu var. Ben araştırırken de özellikle onlara baktım.
Tabii.
Biraz değinmek istiyorum. Siz bir kredi kartı reklamında oynamışsınız bir dönemde ve hayranlarınız bununla ilgili eleştiriyor sizi.
Hı hı. Hı hı. Aynen. Eleştirdiler.
Neden kredi kartı reklamında oynadınız?
Ya benim bir arkadaşım vardı.
Şimdi ismini söylemeyeyim, çok büyük bir reklam ajansında. Çok önemli bir yerdeydi. 2005'te ben bu albümü yaptım, Her Ayın Elemanı'nı. Sonra geldi bana dedi ki kanka dedi böyle bir iş var dedi. Ya İstanbul'a gelmişim, arkadaşlarımın yanında kalıyorum. Hani yarın ne olacak falan bilmiyorum, anlatabiliyor muyum? Hani bir yerden bir kazancım da yok. Almanya'dayken 3 işte aynı anda çalışıyordum ben. Hep bir cebimde bir sıcak para vardı benim rap'in, hip hop'un yanında. Buraya gelince müziğe odaklanınca bu sefer böyle sıkıntılar dedim. Nasıl olacak dedim, ne yapacağım? Ya işte şöyle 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 Pamela Spence'le beraber oturacaksınız abi, bir şarkı yazılacak. Pamela Spence'in de sözlerini ben yazdım. Ondan sonra kendi sözlerimi de bir şarkıya baktım ama Batı Berlin'den Fuat Ergin falan diyorum abi videoda yani. Hani bu işi ben nasıl geriye teperdim ben? Tepemezdim. Çünkü ihtiyacım vardı o işe abi. Oradan aldığım paranın yarısıyla benim video klibim çekildi. Anlaşmam gereği. Öbür paranın yarısını da ben aldım. Biraz önümü görebildim yani, öyle şey gibiydi o para. Sıcak taşın üstüne düşmüş böyle bir su damlası gibi buhar oldu, anlatabiliyor muyum? Öyle kendimi kurtarabildiğim bir şey de değildi ama hem albümüm çıkıyor hem böyle bir reklamla insanlara akacaksın falan. Ya böyle bir şeyi geri çeviremezdim ben. Yani o yüzden benim için bir sorun yok.
Yaptık orayı.
Batı Berlin'den Fuat Ergin diyorum baba, World Card reklamında orada ben. Yani varsa bir tane daha öyle bir reklamda kendi adını Batı Berlin'den geldiği yeri söyleyebilen bir tane bir öyle bir enstantane varsa çıksın koysun. Ben derim tamam pişmanım yaptığıma derim ama yok yani. Çok özgün bir iş çıkardık orada. Ajansın da çok hoşuna gitti. O müşterilerin de çok hoşuna gitti. Bir sürü jingle yaptım ondan sonra ben. Başka firmalar içinde. Ramazan kampanyalarına işte yok Pepsi için, yok Kentucky Fried Chicken, Garanti Bankası jingle. Bu tip işlerden yürüdü çünkü böyle o zaman streamler mimler de yok. Doğru dürüst konserler de veremiyorsun öyle konserlerinden böyle topla. Belediyeleri çünkü belirli insanlar kapatmış. Bu tip işlere ben şey bakmam, o profesyonel bakarım yani. Bir marangoza gidiyorsun, diyorsun ki bana 50'ye 70 masa yap. Tamam diyor marangoz. Ben de tamam derim. Ne var? Kendi albümüme döndüğün zaman öyle bir şey bulamazsın abi. Öyle bir şey yok ben. Kendi albümümde her zaman o istikrar vardır, o çizgi vardır. Onu bozmam ben. Ne zaman kendi albümüne taşırsan onları o zaman dandikleşiyorsun işte. Benim o yüzden bir vicdani hiçbir problemim yok. Hesap veremeyecek bir durum, işte fanlarım beni eleştirmiş falan. Öyle bir sorunum yok benim abi. Çünkü hepimiz yaşamak durumundayız yani. Hani vergi veriyoruz, işte gidiyorsun alışveriş yapıyorsun. Kimse bana o Fuat sen iyi rap yapıyorsun al bu beyaz peyniri demiyor. <laughs> Ben de gidiyorum her şeyi alıyorum parasıyla. Benim de faturalarım var, benim de işte bilmem nem var, kiram var, bir şeyim var. Ne oluyor? Ne yapacağım ben? İllegal yoldan para mı kazanayım ben yani? Olmaz. Aynen.
Son bir sorum.
Tabii.
Politikayla yine bitirelim istiyorum.
Ay.
Son. Şimdi madem bu kadar şarkılarınız politik, siz de bu kadar ilgilisiniz bu konuya. Şu anda Türkiye'nin en yakıcı sorunu ne sizce?
Abi bir tane sorun değil o. Yani birkaç sorunu var Türkiye'nin. Yolsuzluk, adaletsizlik, ondan sonra Böyle bu ihvancıların getirdiği bir faşizm var abi. Ondan sonra bunun getirdiği bir rant var. İşte bu liyakatın kaybolması. Emmimin oğlunu da alalım belediyeye yol yaptıralım. İşte ondan sonra. Böyle bu tip sorunları var abi. Hani demokrasi zaten bence hiç gelmedi Türkiye'ye. Kendimizi kandırmayalım. Hiç gelmedi abi. Cumhuriyetle beraber de gelmedi o demokrasi. Çok sancılı bir süreç. Cumhuriyetin kurulmasından bugüne kadar. Artık yani belirli başlı şeyleri gerçekten oturtmamız gerekiyor bu ülkede. Hani liyakat, laiklik, ondan sonra bu rant uğruna yapılan bu siyaset. Bunların egale edilmesi gerekiyor abi. Ülkenin geleceğinin, gelecek nesillerin çıkarları, bu ayrıca doğamızın, tabiatımızın korunması için yapılması gereken çok şey var. Bunların önemi gerçekten çok büyük. Hani diyemeyeceğim Türkiye'nin bir tane sorunu şu, Türkiye'nin bir tane sorunu şu. Yani gördün, yandı kül oldu. 2018'den beri Türk lirasına ne olduğunu gördük yani. Çok üzücü bu. Çok üzücü. Yurt dışına gidemiyorsun abi. Yurt dışına gidiyorsun yani. Ne yapacaksın yurt dışına? Gidemiyorsun işte yani. Bizim yurt dışına insanlarımızın gitmesi gerekiyor ki ufukları genişlesin, vizyonları olsun. Bir baksınlar nasıl olabiliyormuş yurt dışında. O olabiliteleri gelip bizim ülkemize uygulamamız gerekiyor. En büyük sorunlarımızdan bir tanesi 25 milyonluk, 30 milyonluk bu şehrin denizlere atıklarını boşaltması. Hem biyolojik atıklarımız hem kimyasal atıklarımız denize boşaltılıyor abi. Derhal arıtma tesisleri kurulmalı. Derhal arıtılmış su boşaltılmalı denizlere. Lan midyesini yiyorsun, balığını yiyorsun. Denizinde yüzüyorsun. Yani çok ciddi sahip çıkmamız gereken şeyler var.
Evet.
Yani bu dediğim gibi bu ihvancıların getirmiş olduğu rant politikası, ondan sonra bu yolsuzluk, adaletsizlik. Çok, çok, çok yangın noktaları saymakla bitmiyor. Bir sosyal sistem yok. Mesela şu pandemide 150 tane müzisyen intihar etmiş.
Hı.
İntihar eden bu müzisyenler ya yok Türkiye'de sırf işte arkada işte kanun çalan çocuk, keman öttüren çocuk, işte darbuka çalan çocuk, klarnet çalan çocuk.
Tüm dünyada mı bu arada? Türkiye'de.
Gidiyorsun Antalya'ya, Adana'ya yılda 3 kere hasat alan çiftçimiz var. Tarımı niye bitiriyorsun?
Birçok böyle problem var.
Tarımı niye bitiriyorsun bu güzel ülkede? Neden işte yabancılardan tohum alıyoruz biz? Neden yerli tohum kullanamıyoruz? Neden bir kanun var öyle yani? Problemleri saymakla bitmez abi. Demokrasinin gelmesi, sosyal devletin oluşması, bunları geçtim ben. Önce bir <clears throat> hani kendi kendimize yetebilen bir ülke olmak için çalışmamız gerekiyor. Bu kadar tamam, globalizasyon, global ticaret eyvallah anladık ama yani her şeyi bu şekilde satmanın, özelleştirmenin de bir anlamı yok ki. Bir şeyler de bize kalsın abi, çocuklarımıza kalsın. Yani Bir tane yangın noktası yok abi. Çok fazla problem var. Umarım zamanla bir yol bulunur. Hepsi için bir alternatif bulunur diye umut ediyorum.
Evet.
Yani ne diyeyim bilemiyorum abi. Aydınlık günlere hep birlikte. Umudumu alamazlar. Her şeyimi alırlar da. Canımı aldıktan sonra artık umut da kalmaz da. Umudumu alamazlar yani.
Evet. Peki çok çok teşekkürler. Çok sağ olun geldiğiniz için Fuat Hocam.
Ben teşekkür ederim. Ne demek? Sağ olasın. Eyvallah.
Gayet güzel bir sohbet oldu.
Rica ederim. Sağ olasın.
Ağzınıza sağlık.